Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere renk, renk yapılan yapımı oldukça basit, güzel bir modelin yapımını anlatacağım. İplerim bu şekilde. Altın başak ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Modelimin yapımına geçiyorum. Zürafamın dibine bir zürafa daha yapıyorum. tekrar geri dönüyorum. Ve bir kirpik yapıyorum. Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Bir sinek kanadı yapıyorum. Dibine tekrar bir kirpik daha yapıyorum. yapmış olduğum kirpiğin tepesine ipimi düğümlüyorum. Ve dördüncü zürafama ipimi düğümlüyorum. Arada bir zürafa bırakarak diğer zürafama geçiş yapıyorum yapmış olduğumuz rafaya tekrar geri dönüyorum. Ve aynı şekilde bir sinek kanadı yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Üzerine ipimi düğümledim. Tekrar yuvama geri dönüyorum. Sinek kanadım oluştu. Dibine aynı şekilde bir kirpik daha yapıyorum. Yaptığım kirpiğim tepesine ipimi düğümlüyorum. Tekrar dördüncü zincir zürafama ipimi düğümlüyorum. Ve zürafalarım da yeşilimi bitirdim. Fazla ipimi kesiyorum. Altı yeşilim bu şekilde oldu arkadaşlar. İpimi aldım. Düğümledim. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Yapmış olduğum kirpiğin tepesine ipimi düğümlüyorum. Ve üzerine bir kirpik daha yapıyorum. Üzerine bir kirpik daha yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Tekrar ikinci sıramı yapıyorum. İpimi düğümledim. Üzerine bir kirpik daha yapıyorum. ve geri dönüyorum 3. sırama geçiyorum ipimi düğümledim üzerine iki ip daha yapıyorum tekrar geri dönüyorum 4. sırama geçiyorum ipimi düğümledim ve tekrar tepesine bir kirpik yaptım ipimin işi dolana dek kenarına sık iğne işlemiyle devam ediyorum sık iğne işlemine bitirdim. Tekrar ipimi alt kısmından düğümledim. Yaprağım oluştu arkadaşlar. Bu şekilde. Fazla ipimi kesiyorum. İlk yaprağım bitti diğer yaprağıma geçiş yapıyorum. Beyaz ipimi düğümledim. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Yapmış olduğum kirpiğin tepesine ipimi düğümlüyorum. Ve üzerine bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. ipimi düğümledim ve ikinci sırama geçişi yapıyorum. Üzerine bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Üçüncü sırama geçiş yapıyorum. ipimi düğümledim tekrar tepesine aynı şekilde kirpiğimi yapıyorum Ve geri dönüyorum dördüncü sırama geçtim ipimi düğümledim aynı şekilde tekrar kirpik yapıyorum dördüncü kirpiğimi de yaptım ve ipimin içi dolana de dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum Yapma oldukça basit arkadaşlar İpimin içi doldu tekrar alt kısmından ipimi düğümlüyorum ikinci yaprağım da oldu fazla ipimi kesiyorum ben kamera arkasında diğer yapraklarımı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar modelim bitti bu şekilde oldu arkadaşlar Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.